Evet çocuklar, hepiniz hoş geldiniz. Kim Milyoner Olmak tarzında hazırladığım bilgi yarışmamızı birazdan başlatacağım çocuklar. Hazır olanlar hazırım yazabilir. Seste bir sorun yok sanırım, değil mi? Evet, dört A sınıfı katıldı. Fakat başka katılanlar da oldu sanırım. Evet, sizler de hoş geldiniz. Evet çocuklar, şimdi ilk yapmamız gereken, ben soruyu okuduktan sonra bir buçuk dakika süremiz olacak. Bir buçuk dakika süre içerisinde yorumlarınızı, cevaplarınızı yorumlara yazabilirsiniz. Süre bitmeye yakın ben doğru cevabı işaretleyeceğim. Herkes o şekilde yazarak soruları bilip bilmediğini anlayabilir. Ben de buradan takibini yapacağım. Evet, hazırız değil mi? Hadi bakalım. İlk sorumuzla başlıyoruz. Evet, başarılar diliyorum herkese çocuklar. Bol şans. Evet, birinci sorumuz. Bir saniye. Süremiz yine otuz saniye çocuklar. Onu değiştireyim. Evet, bu şekilde daha iyi olacak. Şöyle hiç sayım yapmayalım. Evet. Evet, süreyi iptal ettim çocuklar. Ama yine kendi aldı. Aşağıdakilerden hangisi rakam değildir? on, dokuz, sıfır ve bir var çocuklar. Hangisi rakam değildir? Cevaplarımızı yazalım.
Evet çocuklar, on rakam değil, on bir sayıdır. Saniyede sorun var, düzeltemedim. Umarım yetişebilirsiniz. Gökkuşağında hangi renk yoktur çocuklar? Gökkuşağında hangi renk yoktur? Olmayan rengi soruyor. Sarı, pembe, turuncu, yeşil. Hangi renk yoktur gökkuşağında? Evet, cevaplarınızı yazabilirsiniz. Pembe rengi yok çocuklar gökkuşağında. Pembe rengimiz yoktur. Evet. Çok güzel. Harikasınız. Cevaplar geliyor. Üçüncü soru. Dünyanın yaklaşık kaçta kaçı sularla kaplıdır? Hatırlayın fen bilimleri dersimizden dünyanın kaçta kaçı sularla kaplıdır? Dörtte üçü, dörtte dördü, üçte dördü, üçte üçü çocuklar. Evet. Yarı yarıya hakkımızı kullanalım mı? Evet, yarı yarıya hakkımızı kullandık. Dörtte üçü ve üçte üçü kaldı çocuklar. Hangisidir cevabımız? Hadi bakalım. Cevaplar geliyor. Evet çocuklar, dünyamızın dörtte üçü sularla kaplıdır. Bir parçası sudur, bir parçası karadır. Evet, üç yüz üç puanımız oldu. üç puan da bonus verdi, üç yüz altı. Wow, evet. Bakalım ne kazanıyoruz? Umarım eksi elli çıkmaz. Evet. Hangisini seçelim? Hangisini seçelim? Karar verin bakalım. Evet. Ortadakini seçelim mi? Hadi bakalım. Oo, süper. yüz puan bonus aldık çocuklar. dört yüz altı oldu. Hadi bakalım. Dördüncü sorumuz. Hazır. Bulunduğunuz yerde birçok ilaç bulunuyorsa muhtemelen neredesinizdir? Manav, internet kafe, eczane, market. Birçok ilaç bulunuyorsa neredesiniz çocuklar? İlaç var. Neredeyizdir? Manav mı, internet kafe mi, eczane mi, market mi?
Evet, neredeyizdir? Tabii ki eczanedeyizdir. Harikasınız. Tebrik ediyorum. dört yüz altı, beş yüz altı oldu puanınız. Bir puan da o verdi. beş yüz yedi. Beşinci sorumuz. İstiklal Marşı'nı yazan şairimiz kimdir? Hadi bakalım. İstiklal Marşı'nı yazan şairimiz kimdir? Behçet Necatigil, Mehmet Akif Ersoy, Orhan Veli, Atatürk. İstiklal Marşımızın yazarı kimdir? on kıta biliyorsunuz. Kimdir? Mehmet Akif Ersoy tabii ki. Tebrik ediyorum. Harikasınız. altı yüz yedi oldu. iki bonus verdi. Az verdi. Evet, altıncı soru. İki çubuk bir makas. Hokkabaz mı hokkabaz? Bilmecesinde hangi hayvandan bahsedilmektedir? Horoz, zürafa, kuş, leylek. İki çubuk bir makas. Hokkabaz mı hokkabaz? Bilmecesinde bahsedilen hayvan. İkili skorumuzu kullanalım. İki cevap hakkımız. Mesela ne dedik ilk? Zürafa dedik diyelim. Zürafa yanlış. Evet. İki cevap hakkım vardı. Leylek. Evet çocuklar. Leyleği bilenler oldu. Ben yanlışı görmeniz açısından bilerek yanlışı işaretledim. Bonusumuzu kullanmak istedim. Hangisini seçelim? Bunu seçelim. Evet, harikasınız. iki yüz puanı aldık. Hazırız. Çizgi romanlarda bir karakterin konuşma baloncuğu içerisinde zzz yazıyorsa o karakter muhtemelen ne yapıyordur? Evet çocuklar. Çizgi romanlarda konuşma baloncuğunun içerisinde iki üç tane z harfi varsa, Z harfi varsa o karakter ne yapıyordur? Uyuyordur, kahkaha atıyordur, ağlıyordur, Zoom'da ders yapıyordur. Evet, bildiniz. Uyuyordur çocuklar. Harika.
Doğru bildiniz. Tebrikler. sekiz yüz dokuz, dokuz yüz dokuz oldu puanımız. Bir puan o verdi. dokuz yüz on. Sekizinci sorumuz. Hangi kelime topluluk adı değildir? Hangi kelime topluluk adı değildir? Deste, kiler, grup, orman. Evet. Ormanda neler var hatırlayın. Ekstra zaman alalım çocuklar isterseniz. Şimdi şu şekilde düşünün çocuklar. Deste dediğimizde aklımıza kaç tane şey aklımıza geliyor malzeme? Kiler dediğimizde gözünüzde ne canlanıyor? Grup dediğimizde bir kişilik bir çalışma mı yoksa birden çok kişilik bir çalışma mı aklınıza geliyor? Orman dediğimizde aklımıza neler geliyor? Bu soruları yaparken topluluk isimlerinde bunları düşünmeniz gerekiyor. Orman dediğimizde içerisinde bir tane bir şey yok. Birden çok var değil mi? Bunu düşünmelisiniz işte. Evet, doğru cevaplar geldi. Tebrik ediyorum. Kiler topluluk adı değildir çocuklar. Bir deste on tane malzemeden oluşur. Grup bir kişiyle olmaz, en az iki kişi olmalı. Orman ağaçlardan meydana gelir. O yüzden topluluktur ama kiler eski eşyaların, fazlalık eşyaların saklandığı bir odadır. Evet. Tebrik ediyorum. Evet, dokuzuncu sorumuz. Türkiye'de kaç şehir bulunmaktadır? Türkiye'de kaç şehir bulunmaktadır çocuklar? Türkiye'de bulunan şehirleri soruyor. Kaç şehir bulunmaktadır? Evet. seksen, yetmiş iki, seksen bir, doksan bir. Doğru cevabımız sosyal bilgiler dersimizde öğrenmiştik. seksen bir çocuklar. Türkiye'de seksen bir. Evet. Tebrik ediyorum. Ekstra zaman gelse keşke bize.
Çünkü bazı sorularda ihtiyacımız olacak. Dakika kısmını ayarlayamadım maalesef. Sistemsel bir sorun var sanırım. Bunu seçelim. elli puan verdi. Olsun. Puanımızı almadı. Bu da güzel. Hızlı okurum. Tutumlu olmanın önemini anlatan atasözü hangisidir? Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Evdeki hesap çarşıya uymaz. Bakarsan bağ, bakmazsan dağ olur. Damlaya damlaya göl olur. Hangisi tutumlu olmayı anlatan atasözüdür? Tutumlu olmak, tasarruflu olmak. Bilinçli tüketici konumuzda anlatmıştık. Evet, damlaya damlaya göl olur. Harikasınız, tebrik ediyorum. yüz puan eklendi ve bir puan verdi. bin iki yüz altmış iki. on birinci sorumuz. İşlem. Bunda biraz acele edin. Çarpı beş artı dört bölü iki işleminin sonucu kaçtır? altı, dokuz, on bir, on iki. Çocuklar, işlem önceliğini unutmuyoruz. Önce çarpma ve bölme yapılır, hatırlayın. En son toplama ve çıkarma yapılır. Buradan yola çıkarak cevabımızı bulalım. Parantez içi varsa önce de parantez içi yapılır mı? Şu an parantez içi yok. dört kere iki sekiz. beş kere iki on, pardon dört bölü iki ikiden on iki. Yeni sorumuz. Roma rakamlarından bir çarpı aşağıdaki rakamlardan hangisidir? birin yanına çarpı işareti gelmiş. Hangi rakamdır, hangi sayıdır diyoruz. Evet. dokuz, yirmi bir, altı ve on bir çocuklar. Hangisidir? bir sol tarafa gelmiş, yanına çarpı. dokuz çocuklar. Sol taraftaki işaretler azaltır, sağdakiler artırırdı. Unutmayın. Evet, harikasınız. Evet, bonusumuz geldi. Bakalım ne kazanacağız şimdi. Takip etmeye çalıştım ama yine takip edemiyorum. Çok hızlı karışıyor. Bunu mu seçsek? Bunu mu? Karar verin. Hadi bakalım hangisini seçelim?
Evet, bunu seçtik. Aa, gitti. Gitti puanımız çocuklar. elli puanımız gitti. Puanımız gitti. Bakalım. Dışarıdan yiyecek içecek getirmek yasaktır uyarısıyla karşılaşırsanız muhtemelen neredesinizdir? Dışarıdan yiyecek içecek getirmek yasaktır. Sinema, okul, tiyatro, restoran çocuklar. Dışarıdan yiyecek içecek getirmek nerede yasaktır? Böyle bir ibare varsa siz neredesinizdir diyor. Evet, nereye yiyecek içecek götüremem? Evet, restoranlara çocuklar. Çünkü oralarda tiyatroda zaten yasak, sinemada zaten yasak yiyecek içecek tüketmek. Evet. Evet. Süper Lig'de dört yıldızı olan tek takım hangisidir? Bunu çok üzülerek aslında yazdım. Ee, <laughs> hiç istemezdim bu soruyu bu şekilde cevaplamak ama tebrik ediyoruz. Trabzonspor, Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş. dört yıldızı olan tek takım. Maalesef diyelim. Hangi takım? Galatasaray. Tüm Galatasaraylıları tebrik ediyoruz. Bir Fenerbahçeli olarak. Evet çocuklar, bin altı yüz on dört puan, bin altı yüz on beş puan. Evet, hazırız. Bremen Mıskacıları masalında birbirinin üzerine çıkıp hırsızları korkutan dört hayvan hangisidir? Hırsızları korkutan diyor bakın çocuklar, hayvan. Ördek, rakun, çakal, deve. At, horoz, kedi, köpek. Martı, sansar, sırtlan, zebra. Horoz, kedi, köpek, eşek. Evet. İki şık birbirine çok benziyor ama bir hayvan farklı. Horoz, kedi, köpek, eşek çocuklar. At yoktu. Eşek vardı. Evet, bin yedi yüz on altı puanımız oldu. Tebrik ediyorum. Güzel yetişiyorsunuz. Cevaplarınız süper. Ay, gene kaçırdım. <laughs> Bu sefer farklıyı seçelim. Ortadan seçtik orası. Bunu seçelim mi? Sol alt köşeyi seçelim mi çocuklar? Tamam, seçtik. Oo, süper.
Evet, on altıncı soru. Bir günde kaç defa ezan okunur? üç, beş, bir, dört. beş çocuklar. Ee, bu joker üç katı olacaktı normalde. üç katı hızlandırmış. Evet. beş kere ezan okunur, beş kere namaz kılınır. Hangi denizimizin suyu daha soğuktur? Hangi denizimizin suyu daha soğuktur? Karadeniz, Akdeniz, Marmara Denizi, Ege Denizi. Şöyle düşünün. Gittikçe soğuk olur çocuklar denizlerimiz. Soğur. Deniz suyu soğur. Yani kuzeydekini soruyor bana. En kuzeyde olanı. Karadeniz çocuklar en soğuk denizimizdir. En az olan denizdir. Akdeniz tuzu en çok olan denizimizdir. Çünkü güneydedir. Güneye gidildikçe tuz oranı artar. Kapuska, mücver ve karnıyarık yapmak için pazardan ana malzeme olarak sırasıyla hangi üçünü almalıyız? Kapuska, mücver, karnıyarık nelerden yapılır onu düşünün. Karnıyarık, mücver ve kapuska. Karnıyarığı biliyorsunuz buradan ipucu olabilir. Üçüncü yemeğimiz mücver iki, kapuska bir, kapuska birinci yemeğimiz. Bakın şıklara. Evet. Lahana, kabak, patlıcan. Lahana, kapuska, kabak, mücver, karnıyarık, patlıcan çocuklar. Tebrik ediyorum. Aferin, otuz saniyede iyi cevaplıyorsunuz gerçekten. Evet. Şimdi şu an çok heyecanlı bir e, seçim. Hangisini seçelim? Evet. Yorumlarınızı alalım. Evet. Bunu seçtim. Oo, hızlandırma çıktı gene. İki katı. İnşallah kısa bir soru. Covid on dokuz virüsü ilk hangi ülkede ortaya çıkmıştır? Covid on dokuz. Türkiye, Çin, İngiltere, Fransa. Hadi bakalım çocuklar. Türkiye, Çin, İngiltere, Fransa. Çin tabii ki. Tebrik ediyorum hepinizi. Çin'de Wuhan kentinde çıkmıştı çocuklar. Maalesef tüm dünyayı sardı. İnşallah seneye bugünlerde bitmiş olur. yirminci soru, son iki sorumuz.
Bir gün kaç dakikadır? İşlem gerekiyor. Burada aslında e, ekstra zaman olsa süper olurdu. Bir gün yirmi dört saattir. Bir saat altmış dakikadır. Oradan hesaplayın çocuklar. yirmi dört saattir. Bir saat altmış saat. yirmi dört çarpı altmıştan kaç elde ederiz? Evet, bin dört yüz kırk. Biraz zor bir soruydu bu ama ekstra zamanımızı kullandığımız için maalesef yetmedi. Biraz zamanımız olsa muhtemelen yapardınız. Siz durdurarak yapabilirsiniz. Sağlıklı bir insanın vücudunda kaç kemik bulunur? Evet, sağlıklı bir insanın vücudunda kaç kemik bulunur? Bunu duymamış olabilirsiniz. Genel kültür olması açısından ekledim çocuklar. Normalde yirmi soru yapacaktım. Ee, bunu bilmeniz açısından ekledim devamına. iki yüz sekiz, üç yüz sekiz, iki yüz altı, üç yüz altı. Sağlıklı bir insanda iki yüz altı kemik bulunur çocuklar. iki yüz altı adet kemiğimiz var vücudumuzda, düşünün. Sağlıklı bir insanda bu şekilde. Evet. Skorumuz iki bin üç yüz yirmi iki. Tebrik ediyorum hepinizi. Çok güzel cevaplar verdiniz. Umarım eğlenceli olmuştur çocuklar. Beden eğitimi dersi olarak bunu yapmıştık. Umarım keyif almışsınızdır. Sadece dediğim gibi süre kısmını ayarlayamadım. Muhtemelen sistemsel bir hata oldu. Vakit kaybetmemek adına da e, uğraşmadım çok fazla şu an. Bu oyunu açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Sonra isterseniz ailenizle de oynayabilirsiniz ya da arkadaşlarınızla da oynayabilirsiniz çocuklar. Tebrik ediyorum. Hepinizi öpüyorum. Evet, kendinize iyi bakın çocuklar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere diyorum.